Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde Seyran Ferit'in Pelin'den vazgeçmeme işini kaldıramayacaktır. Kıskançlığını da gizletmiyorken Ferit'e inat Efe Han ile çalışmakta ısrarcı olacaktır. Seyran kararından vazgeçmeyecek olsa da Efehan gördüğünden daha da tehlikeli çıkacaktır ve Seyran'dan hoşlandığını belli edecektir. Aslında Efehan sayesinde Ferit kıskançlık krizine girerek akıllanacaktır. Seyran'a hissettiklerine emin olacaktır. Öte yandan Orhan ve Defne yüzleşmeye yaşanacaktır. Orhan ailesinden uzak durması için Defne'ye gözdağı verecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.